Değerli izleyenler, ekranların başına hoş geldiniz. Bartın Dijital T V ile ana haber bültenimiz başlıyor. Bir hükümet projesi olan Bartın Irmağı Islah Projesi için Bartın Belediyesi ve ilgili kurumların işbirliği içerisinde çalıştığını belirten Belediye Başkanı Cemal Akın, proje detayları hakkında bilgiler verdi. Gündemdeki konulara ilişkin de açıklamalarda bulunan Başkan Akın, fatura yolsuzluğuyla ilgili dosyanın da artık yargıda olduğunu söyledi. Bartın Belediye Başkanı Cemal Akın, gündemdeki konulara ilişkin EYBEY Medya ve Bartın Dijital T V'ye açıklamalarda bulundu. EYBEY Medya Yönetim Kurulu Başkanı Ahmet Oktay'ın sorularını yanıtlayan Başkan Akın, Bartın Irmağı Islah Projesi hakkında bilgiler verirken artık yargıya intikal eden fatura yolsuzluğuyla ilgili de ilk kez konuştu. Bir hükümet projesi olan Bartın Irmağı Islah Projesi için Bartın Belediyesi ve ilgili tüm kurumların, bir hükümet projesi olan Bartın Irmağı Islah Projesi için Bartın Belediyesi ve ilgili kurumların işbirliği içerisinde çalıştığını ifade eden Başkan Akın, projenin bir an önce hayata geçebilmesi için belediye olarak üzerlerine düşen her şeyi yapacaklarını belirtti. Amasra'da kurulması planlanan termik santral kapsamında yapılacak kül depolama sahası ile ilgili Mahalli Çevre Kurulu kararına itiraz ettiklerini söyleyen Başkan Akın, kömür çıkarılmasına değil termik santrale karşı olduklarının da altını çizdi. Gündemde çok konuşulan Bartın Belediyesi'ndeki fatura yolsuzluğuyla ilgili konunun yargıda olduğunu ifade eden Akın, konuyla ilgili dedikodular üzerine de ilk kez konuşarak şunları söyledi.
Bu çalışmayı yaptık. Devlet Su İşleri Bartın'a geldi, orada toplantılar yapıldı, Vali Bey gerekli talimatları verdi ve sonucunda müthiş bir ırmak meydana geliyor. Yani doğayı bozmadan, çevreyi bozmadan. Ee, peki biz bunun neresindeyiz? Biz bunun Bartın'da, biz bunun şurasındayız. Kamulaştırmayla ilgili kısmındayız biz bunun. Yapım işi devlet su işlerinin, yani devletin işi. Bu bir devlet projesidir. Bu devlet projesidir. Belediyenin projesi değil. Ama belediyede bunun içerisinde kanundan kaynaklanan e, beraberce koordine etmekle ilgili valimizin koordinesinde belediyenin de içinde olduğu bir şey. Tabii yapılmasında biz kendimiz arzu ediyoruz. Kömür çıkmalı. Yani bunun üzerine de Mahalli İdare Kurulu'nda e, tabi bazı kararlar alındı. Biz de buna karşılık da yürütme durdurmakla ilgili Zonguldak İdare Mahkemesi'ne e, başvuruda bulunduk. Bu karar ne zaman çıkmıştı? Bu karar Ee, üçüncü ayın yirmi onunda çıkan bir karardı. Bunu bildir, bunu bildirdim. Şimdi burada e, valimizin makamında Sayın Cumhurbaşkanımız geldiğinde bu gündeme geldi. Bizzat kendisi de sordu. Dedi ki kömür çıksın, Eren Holding'e satılsın dedik dedi. Yani Cumhurbaşkanımız kömürün çıkmasını istiyor. O vesileyle biz de kömürün çıkmasını istiyoruz. Ama termik santralda sıkıntı vereceğini düşünüyoruz. Peki diyor, Allah kimseye vermesin, kimsenin çoluk çocuğuna vermesin. E, iş akdini feshettik. Yani işten attık açıkçası yani. Yani amiyane tabirle konuşuyorum. İşten attık. Ondan sonrası Adalet Makamı'na geldi. Bakın, biz belediyeyiz. Burası şehir evimiz. Buradaki tüyü bitmemiş yetimin hakkını kimseye yedirmeyiz biz. Yanlış hesap Bağdat'tan döner. Bu Bağdat'tan dönüyor. Kılçık boğaza takılır. Haramsa takılır. Beytülmal'dır bu. Beytülmal'ın elini uzatan elini kırarız.
Hafta sonu uygulanacak olan sokağa çıkma yasağı ile ilgili detaylar belli oldu. Yükseköğretim kurumları sınavlarının yapılacağı yirmi yedi Haziran Cumartesi dokuz otuz on beş ve yirmi sekiz Haziran Pazar dokuz otuz on sekiz otuz saatleri arasında seksen bir ilde sokağa çıkma kısıtlaması uygulanacak.
Dünyada başlayan ve ülkemizde de Mart ayında baş gösteren koronavirüs salgını nedeniyle büyük önlemler alındı. Günden güne uygulanan bu tedbirler koronavirüs için verilen savaşta büyük olumlu etki gösterdi. Havaların ısınmasıyla birlikte tedbirlerin elden bırakılmaması için birkaç hafta sonu sokağa çıkma yasağı uygulandı. Cumartesi, pazar günlerini kapsayan bu yasak her vatandaşın uyum sağlamasını ve sağlığını koruması yönünde büyük bir adım oldu. bir Haziran iki bin yirmi tarihinde ise koronavirüs salgınına karşı verdiğimiz savaşta olumlu sonuçlar almamızla birlikte normalleşme süreci başladı. Ardından hafta sonu yasakları da kalktı. Fakat geçtiğimiz hafta uygulanan liseye geçiş sistemi ve bu hafta uygulanacak olan yükseköğretim kurumları sınavı için sokağa çıkma yasağı kararları alındı. Sınav öncesi ve sonrasında oluşabilecek yoğunluğu ve bulaşma riskini azaltmak, sınavın sorunsuz bir şekilde yapılmasını temin etmek amacıyla alınan kararlar doğrultusunda üç oturum şeklinde uygulanacak olan yüksek öğretim kurumlarına giriş sınavının yapılacağı yirmi yedi Haziran iki bin yirmi Cumartesi günü saat dokuz otuz ila on beş arasında, yirmi sekiz Haziran iki bin yirmi Pazar günü dokuz otuz ila on sekiz otuz saatleri arasında seksen bir ilimiz sınırları içinde bulunan vatandaşlarımızın sokağa çıkmaları kısıtlanacak. Y K S sınavlarına girecek adayların T C kimlik kartı başvurularının alınması amacıyla tüm il ilçe nüfus müdürlükleri yarın yedi on üç saatleri arasında, Y K S sınavının yapılacağı yirmi sekiz Haziran iki bin yirmi Pazar günü de yedi on altı saatleri arasında açık bulundurulacak.
Sokağa çıkma kısıtlaması uygulanacak gün ve saatlerde ekmek üretiminin yapıldığı fırın veya unlu mamul ruhsatlı iş yerleri ile bu iş yerlerinin sadece ekmek satan bayileri, market, bakkal, manav, kasap, kuruyemişçi ile tatlı üretiminin yapıldığı ve satıldığı iş yerleri açık olacak. Engelli vatandaşlar hariç olmak üzere vatandaşların zorunlu ihtiyaçlarının karşılanmasıyla sınırlı olmak ve araç kullanmamak şartıyla ikametlerine en yakın fırın, unlu mamul, ruhsatlı iş yerleri, market, bakkal, manav, kasap, kuruyemişçi ile tatlıcılara gidip gelebilecek.
Bartın'da İnkumu tatil beldesi başta olmak üzere sahil bölgesinde yaşayan vatandaşlar hafta sonu uygulanacak olan sokağa çıkma kısıtlamasından muaf tutulmalarına tepki gösterdi.
Bu hafta sonu yapılacak olan Yüksek Öğretim Kurumları sınavı nedeniyle ilimizde uygulanacak sokağa çıkma kısıtlaması saatlerinde günübirlik plajlara seyahat etmek mümkün olmayacak. Ancak otel, motel ve pansiyon gibi ruhsatlı tesislerde kalanlar plajlardan yararlanabilecek. Kolluk kuvvetleri tarafından ruhsatlı tesislerde kalınıp kalınmadığının kontrolleri yapılarak evlerinde kalanlar ise bu kapsam dışında olacak. Bu nedenle evlerinde kalan vatandaşlar kısıtlamanın olduğu gün ve saatlerde plajlardan yararlanamayacak. Bu karara Bartın'da İnkumu tatil beldesi başta olmak üzere sahil bölgesinde yaşayan vatandaşlar tepki gösterdi. Otel, motel ve pansiyon gibi tesislerde kalanlar için alınan kararın kendileri için de uygulanmasını isteyen İnkumu sakinleri bu konuda müjdeli bir haber beklediklerini belirterek cumartesi ve pazar günleri kısıtlama var. Doğrusu da budur. Destekliyoruz. Ancak İnkum, Mugada ve Güzelcehisar aklıma gelen turistik yerler. Buralarda okul yok, fabrika yok. Ses yapılıp gürültü kirliliği yapılacak bir sorun yok. Fakat buralarda kalan ev sahipleri ve Bartın dışından tatil amaçlı gelen vatandaşlar neden cezalandırılsın? Sayın yetkililerimizden Sayın Valimiz Başkanlığında bir durum değerlendirme toplantısı yapılabilirse sonuç inşallah hayırlı olacak diye düşünüyorum. İnkum'unda evi olan bizler neden kapsam dışı kaldık? Dışarıdan pansiyonda kalanlar doğru bir kararla rahatladı. Sayın Valimden ricamız biz evde kalan vatandaşlar da bu haktan yararlanmak isteriz. Bir kısım vatandaş denizdeyken yerli vatandaş evde hapis olursa adaletli olmaz gibime geliyor. Yetkili Sayın Valimden müjdeli haberi bekliyoruz, dedi.
Bartın'da zehir tacirlerine yönelik düzenlenen uyuşturucu operasyonunda gözaltına alınan altı kişi sabah saatlerinde adliyeye çıkarıldı.
Bartın İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Narkotik Şube Müdürlüğü ekiplerinin uyuşturucu operasyonları hız kesmeden devam ediyor. Bu kapsamda geçtiğimiz gün gerçekleştirilen operasyonda altı kişi gözaltına alındı. Emniyetteki sorguları tamamlanan şüpheliler bugün sabah saatlerinde Bartın Adliyesi'ne sevk edildi.
Ölüm ve ölüm nedeni istatistikleri açıklandı. Açıklanan rakamlara göre Bartın'da iki bin on dokuz yılında ölen kişi sayısı bin beş yüz yetmiş oldu.
Türkiye İstatistik Kurumu iki bin on dokuz yılı ölüm ve ölüm nedeni istatistiklerini açıkladı. Buna göre ölüm sayısı iki bin on sekiz yılında dört yüz yirmi altı bin dört yüz kırk dokuz iken iki bin on dokuz yılında dört yüz otuz beş bin dokuz yüz kırk bir kişi oldu. Ölenlerin yüzde elli dört virgül altısını erkekler, yüzde kırk beş virgül dördünü kadınlar oluşturdu. TÜİK rakamlarına göre Bartın'da iki bin on dokuz yılında ölen kişi sayısı bin beş yüz yetmiş oldu. Ölümlerin nedenleri incelendiğinde iki bin on dokuz yılında yüzde otuz altı virgül sekiz ile dolaşım sistemi hastalıkları ilk sırada yer aldı. Bu ölüm nedeni yüzde on sekiz virgül dört ile iyi ve kötü huylu tümörler, yüzde on iki virgül dokuz ile solunum sistemi hastalıkları izledi. Dolaşım sistemi hastalıklarından kaynaklı ölümler alt ölüm nedenlerine göre incelendiğinde ölenlerin yüzde otuz dokuz virgül birinin iskemik kalp hastalığından, yüzde yirmi iki virgül ikisinin serebrovasküler hastalıklardan, yüzde yirmi beş virgül yedisinin diğer kalp hastalıklarından öldüğü görüldü.
Bartın turizmine bir eser daha kazandırılıyor. Amasra manzarasının en güzel görüldüğü yer olan Amasra Ahatlar Tabiat Parkı yapımında sona yaklaşıldı.
AK Parti Bartın Milletvekili Yılmaz Tunç, Amasra ilçesi Ahatlar Köyü sınırları içerisinde yer alan, önceki yıllarda Tabiat Parkı olarak ilan edilen Ahatlar Tabiat Parkı çevre düzenlemesi yapımının tamamlanmak üzere olduğunu açıkladı. dokuz Nisan iki bin yirmi tarihinde Doğa Koruma ve Milli Parklar Bartın İl Şube Müdürlüğü'nde gerçekleştirilen ihalenin ardından başlayan Ahatlar Tabiat Parkı çevre düzenlemesinde sona gelindiğini belirten Milletvekili Tunç, Ahatlar Tabiat Parkı'na üç yüz yetmiş metre yürüyüş yolu, iki adet seyir terası, bir adet giriş kontrol ünitesi ve giriş takı ve otopark yapıldığını söyledi. Milletvekili Tunç, Çeşmi Cihan Amasra manzarasının en güzel görüldüğü yer olarak Ahatlar Tabiat Parkı'nın yerli ve yabancı turistlerin uğrak yeri olacağını belirtti.
Türkiye'de öğrenim görmek isteyen uluslararası öğrenciler için beş üniversiteden katılımcıların yer aldığı çevrimiçi panel düzenlendi.
Türkiye'de öğrenim görmek isteyen uluslararası öğrenciler için beş üniversiteden katılımcıların yer aldığı çevrimiçi panel düzenlendi. Uluslararası Öğrenciler için Türkiye'deki Eğitim Fırsatları adlı etkinlikte Bartın Üniversitesi, Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi, Yıldız Teknik Üniversitesi, Sakarya Üniversitesi ve Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi'nden akademisyenler konuştu. Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi ev sahipliğinde gerçekleştirilen panelin moderatörlüğünü ise Doktor Azat Osmanlı yaptı.
Video panelinde konuşan Bartın Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Sedat Yazıcı, Bartın Üniversitesi hakkında bilgiler verirken ilimizin doğal, tarihi ve kültürel değerlerinden de bahsetti. Yeni tip koronavirüs sürecindeki uzaktan eğitimlerde üniversite olarak önemli bir başarı elde ettiklerinin de altını çizen Profesör Doktor Yazıcı, önümüzdeki dönemler içinde tüm olasılıklara hazırlıklı olduklarını belirtti.
E, bir yıl kadar normal şartlar altında e, bu haklarını saklı tutuyor. E, normalleşme dönemi geldiğinde e, öğrenciler e, eğitimlerine başlayabiliyor. Burada herhangi bir güçlük yok. Gerçekten de Türk Yüksek Öğretimi, e, tüm üniversiteler uluslararasılaşmaya hakikaten e, önem veriyor. Bu bizim için de geçerlidir. Bizim yaklaşık e, on sekiz bin beş yüz öğrencimiz var. E, Bartın Üniversitesi Batı Karadeniz'de e, Amasra'sıyla bilinen daha çok belki Fatih'in la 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 Çeşmi Cihan Bumola dediği, yani cihanın gözü dediği, hayran olduğu ilçesiyle belki daha çok bilinir ama e, yeşiliyle, doğasıyla, plajlarıyla e, yarı turistik bir e, kent ve Karadeniz'in de yeşilliğini e, taşıyan bir il.
Meydanda namaz kılınmasına tepki gösteren vatandaşlar cuma namazlarının da camide kılınmasını istediler.
Bazı vatandaşlar cuma namazlarının halen meydanlarda kılınıyor olmasına tepki gösterirken cuma namazlarının da camilerde kılınmasını istedi. Koronavirüs salgını nedeniyle kapatılan camilerde uzun zamandır cemaatle namaz kılınmadı. Son zamanlarda cuma namazları sosyal mesafeli bir şekilde kılınıyordu. Bu hafta camilerin açılmasına rağmen cuma namazları açık ve belirli yerlerde kılınmaya devam etti. Cuma namazı için camilere giden bazı vatandaşlar geri dönmek zorunda kaldığını ifade etti. Vatandaşlar cuma namazlarının halen meydanlarda kılınıyor olmasına tepki gösterirken cuma namazlarının da camilerde kılınmasını istediler.
Türkiye Futbol Federasyonu T F F ikinci Lig ve T F F üçüncü Lig müsabakalarının on sekiz Temmuz'dan itibaren başlayacağını açıkladı.
Türkiye Futbol Federasyonu Yönetim Kurulu, T F F ikinci ve üçüncü Lig'de sezonun geri kalanıyla ilgili kararı almak için Riva Hasan Doğan Milli Takımlar Kamp ve Eğitim Tesislerinde bir toplantı gerçekleştirdi. Toplantıda alınan kararda ikinci ve üçüncü Lig sezonunun on sekiz Temmuz'da başlamasına karar verildi. Türkiye Futbol Federasyonu'ndan yapılan açıklamada şu ifadeler kullanıldı. T F F Yönetim Kurulu bugün Riva Hasan Doğan Milli Takımlar Kamp ve Eğitim Tesislerinde günde Gündemdeki konuları görüşmek üzere rutin yönetim kurulu toplantısını gerçekleştirmiştir. Toplantıda yönetim kurulu gündem maddelerinden birisi olan Covid on dokuz salgını nedeniyle ara verilen T F F ikinci Lig ve T F F üçüncü Lig müsabakalarının tamamlanması konusunda yaptığı değerlendirme sonucunda daha önce açıklandığı gibi bu iki ligin on sekiz Temmuz iki bin yirmiden itibaren oynatılması kararını vermiştir. T F F ikinci Lig ve T F F üçüncü Lig'de kalan müsabakaların programı en kısa zamanda kamuya duyurulacağı açıklanarak kamuoyunda konuşulan eleştirilere de son verildi.
Türkiye Futbol Federasyonu Yönetim Kurulu koronavirüs tedbirleriyle ilgili yaptığı toplantıda futbol müsabakalarıyla ilgili bir takım kararlar aldı. Türkiye Futbol Federasyonu Bölgesel Amatör Lig ve yerel ligler ile ilgili statüsünü açıkladı.
Türkiye Futbol Federasyonu Yönetim Kurulu, koronavirüs tedbirleriyle ilgili yaptığı toplantıda futbol müsabakaları ile ilgili bir takım kararlar aldı. T F F Bölgesel Amatör Lig ve yerel ligler ile ilgili statüsünü açıkladı. T F F Yönetim Kurulu, devletimizin yeni tip koronavirüs tedbirleriyle ilgili yaptığı toplantıda amatör futbol müsabakaları ile ilgili çeşitli kararlar aldı. Türkiye Futbol Federasyonu'nun on dört Mart iki bin yirmi tarihinden itibaren uygulayacağı kararlar şöyle. Bölgesel amatör lig müsabakaları statüde belirtilen haliyle oynanmaya devam edilecektir. Bu müsabakalar seyircisiz olarak oynanacak olup tribünlere kesinlikle seyirci alınmayacaktır. Her iki takımın en fazla on beş yönetici ile on sekize yazılmayan beş yedek futbolcusu tribünlere alınacaktır. İllerimizde büyükler kategorisinde yerel olarak oynanan Süper Amatör, birinci ve ikinci Amatör Ligler ile U on dokuz birinci ve U on dokuz ikinci Amatör Ligler oynanmaya devam edecek olup bu müsabakalar seyircisiz oynanacaktır. Bu müsabakalara kaç yönetici gireceği futbol il temsilcilikleri tarafından belirlenecektir. U on yedi, U on altı, U on beş, U on dört, U on üç, U on iki ve U on bir kategorilerinde altyapı liglerinin tamamında yerel müsabakalar oynanmayacaktır. U on dokuz, U on yedi, U on altı, U on beş, U on dört kategorilerinde Türkiye şampiyonaları bu sezon yapılmayacaktır. Deplasmanlı olarak oynanacak olan U on dört ve U on üç altyapı gelişim ligleri bu sezon oynanmayacaktır. T F F Yönetim Kurulu, devletimizin yeni tip koronavirüs tedbirleriyle ilgili yaptığı toplantıda amatör futbol müsabakaları ile ilgili çeşitli kararlar aldı. on dört Mart iki bin yirmi tarihinden itibaren uygulanacak kararlar şöyle. Ev sahibi ve misafir takım futbolcu ve yöneticileri ile müsabaka hakemlerine el dezenfektanı uygulaması yapılacak ve müsabaka ondan sonra başlatılacaktır. Saha içinde bulunan sağlıkçı, saha komiseri, federasyon temsilcileri, basın mensubu ve emniyet görevlilerine el dezenfektanı yapılacaktır. Müsabaka öncesi takım, soyunma odaları, hakem odası ve tuvaletlerin yüzeysel dezenfeksiyonu sağlanmalı ve hijyen kurallarına dikkat edilmelidir.
Müsabaka oynanacak olan saha ve stadların seyirci girişi alanlarındaki kapalı yerlere ve tuvaletlere el dezenfektanı sağlanmalıdır. Dezenfekte işlemi yapılacak kapalı alanlarla ilgili olarak Sağlık İl Müdürlüklerinden, belediyelerden, Gençlik ve Spor İl Müdürlüklerinden yardım alınabilir. El dezenfektanı temini konusunda kulüplerimiz öncelikle sorumludur. A S K F'lerimiz de her türlü desteği verecektir.
Bir ana haber bültenimizin daha sonuna geldik. Haftaya yine aynı saatte görüşmek dileğiyle.